Değerli arkadaşlar, bu dersimizde paralel kenar konusunu işleyeceğiz. Karşılıklı kenarları eşit ve paralel olan dörtgenlere paralel kenar denir. Yani DC AB'ye paralel, AD BC'ye paralelse karşılıklı kenarlarının da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Kenar uzunluklarına A ve B dediğim zaman karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Hatta karşılıklı kenarların paralel olduğunu bilmiyorsak fakat sadece karşılıklı kenarların eşit olduğu söylenmişse bize yine bu dörtgen paralel kenardır diyebiliyoruz. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Komşu açılar ise bütünlerdir. Neden? Paralellikten dolayı alfa ve beta karşı durumlu açılar olduğundan alfa artı beta 180 derece olacaktır. ABC'de bir paralel kenar olarak verilmiş. Eşit açılara A dersem iç ters açılardan burası da nedir? A'dır. Dolayısıyla EC CB'ye eşit ve CEB bir ikizkenar üçgendir. Tepe açısı verilen ikizkenar üçgenin taban açılarını bulmak için ne yapıyoruz? 180'den tepe açısını çıkarıp 2'ye bölüyoruz. 180'den 64'ü çıkarırsam 116, 2'ye bölersem 58 derece olacaktır. Alfa da 58 derecelik açının bütünleri olduğundan 180 eksi 58 122 derece olarak elde edilmiş olur. Paralel kenarın alanını hesaplamak için herhangi bir kenarla o kenara ait yüksekliği çarpmamız yeterli. Yani A kenarına ait yükseklik HA olmak üzere A çarpı HA veya B çarpı B'ye ait yükseklik bize paralel kenarın alanını verecektir. Soruda paralel kenarın alanını 36 cm kare olarak vermiş. AB kenarı 9 santim. DH da bu kenara ait yükseklik olduğundan dolayı buraya da H dersek 9 çarpı H 36 ise buradan yüksekliğin 4 santim olması gerektiğini görüyorum. DAH üçgeni bir dik üçgen olduğu için X uzunluğu 5 santim olarak bulunmuş olur. Şimdi de paralel kenarın özelliklerini inceleyelim. İlk olarak paralel kenarda köşeler birbirini ortalar. Yani AE EC'ye eşittir, DE EB'ye eşit olacaktır. Fakat herhangi bir paralel kenarda köşegenler açıortay olmadığı gibi köşegenler dik kesişmez. Buna dikkat etmemiz lazım.
İkinci olarak paralel kenarda köşegenlerin ayırdığı alanlar birbirine eşit olacaktır. Yine bilmemiz gereken özelliklerden biri, P kenar üzerinde herhangi bir nokta olmak üzere PAB üçgeninin alanı ABCD paralel kenarının alanının yarısına eşit olacaktır. Bunun sebebi de şu. DC ve AB paralel olduğundan dolayı üçgende hatırlarsanız alan kaydırma özelliği vardı. P noktasını C'ye taşıdığım zaman elde ettiğim CAB üçgenin alanı PAB üçgenin alanına eşittir. Köşegen paralel kenarı iki eşit parçaya böldüğünden dolayı CAB üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. PAB üçgenin alanı da yine paralel kenarın alanının yarısı olacaktır. ABCD paralel kenar AB 9 ve EB 4 santim olarak verilmiş. DAE ve EBC üçgenlerin alanlarının toplamı soruluyor. Madem EAB üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır, o halde DAE ve EBC üçgenlerin alanları toplamı EAB üçgeninin alanını verecektir. İç ters açılardan EBA açısı 60 derece olduğundan sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 9 çarpı sinüs 60, o da kök 3 bölü 2. Buradan cevap 9 kök 3 santimetre kare olarak elde edilir. Paralel kenarın içinde alınan herhangi bir P noktasını köşelerle birleştirdiğimde oluşan karşılıklı üçgenlerin alanları toplamı birbirine eşittir. Yani S1 artı S3, S2 artı S4'tür. Bunun sebebini de şöyle izah edebiliriz. P noktasından kenarlara paraleller çizdiğim zaman küçük paralel kenarlar ortaya çıkar. Buraya A dersem burası yine A'dır. B dersem buradaki alan B'dir. C burası C, D burası da D. Gerçekten de bu durumda S1 artı S3 A artı B artı C artı D'dir. S2 artı S4 de A artı B artı C artı D'dir. Böylece özelliği ispatlamış oluruz. P paralel kenar içinde bir nokta olarak verilmiş. DPC üçgenin alanına S dersem APB üçgenin alanı nedir? 4S'tir. S artı 4S 5S taralı alanlar toplamına eşit olduğundan dolayı 20 cm kare ve buradan S 4 cm kare olarak elde edilmiş olur. Şimdi de komşu iki açıortay arasındaki açının ne olduğunu görelim. Açılara A ve B dersem ADC ve DAB açıları bütünler olduğundan dolayı 2A artı 2B yani 2 parantezinde A artı B 180 derecedir. Buradan sadeleştirdiğim zaman A artı B 90 derece olduğundan DAE üçgeninde DEA açısı 90 derece olacaktır. ABCD paralel kenar olarak verilmiş. AE ve BE açıortaylar olduğundan AEB açısı 90 derecedir. EF AD'ye paralelse bu durumda FE'yi uzattığım zaman paralellikten dolayı FM uzunluğu AD'ye eşit olacaktır. Yani 9 santim olacaktır. Dolayısıyla EM uzunluğu 7 santimdir. Bakın şu özelliğe çok dikkat edelim. Paralellikten dolayı iç ters açılardan açılara A dersem burası da nedir? A derecedir. Buradan biz EM'nin MB'ye eşit olduğunu görüyoruz. EM'nin MB'ye eşit olması süper üçlüyü gerektirdiğinden dolayı buradaki parçalar birbirine eşit ve 7'şer santimdir. Dolayısıyla AB uzunluğu 14 santim olacaktır. Buradan paralel kenarın çevresi 14 artı 9'un 2 katı olduğuna göre 46 santim olarak elde edilmiş olur. Ayrıca burada şu özelliği de söyleyebiliriz. Komşu açıortayların kesiştiği noktadan kenarlara çizdiğim paralel bu paralel kenarın orta tabanı olacaktır. Yani DF FC'ye eşit, AM MB'ye eşittir. D köşesini AB ve BC kenarlarının orta noktalarıyla birleştirelim. AC köşegen, DB de köşegen olmak üzere paralel kenarda köşegenler birbirini ortaladığından dolayı DN NB'ye eşit olacaktır. Bu durumda E noktası AN ve DK DAB üçgeninin kenarortayları olduğundan DAB üçgeninin ağırlık merkezidir. Yani EN uzunluğuna K dersem AE uzunluğu 2K'dır. Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 1 birim, köşeye olan uzaklığı 2 birim olduğundan dolayı. Aynı şekilde AN NC'ye eşittir. F noktası da DBC üçgeninin ağırlık merkezi olduğundan NF uzunluğu K, FC uzunluğu 2K olacaktır. ABC'de paralel kenar, AC ve B'de köşegenler olduğundan köşegenler birbirini ortalar.
F noktası CAB üçgeninin ağırlık merkezidir. 1'e 2 oranından söz edebilirim. CKF üçgenin alanı 2 cm kare ise x'e 2 cm kare karşılık geliyorsa 2x'e 4 cm kare karşılık gelecektir. Köşegenlerin ayırdığı alanların birbirine eşitliğinden buradaki parçalar 6 cm kare olduğundan paralel kenarın alanı 24 cm kare olarak elde edilmiş olur. Paralel kenarda taralı bölgenin alanının paralel kenarın alanına oranı tabanlar toplamının birbirine oranına eşittir. Yani KL artı EF'nin DC ve AB zaten birbirine eşit. DC artı AB toplamına oranı taralı alanın paralel kenarın alanına oranıdır. ABCD paralel kenar verilen eşitliklere göre KL uzunluğuna A dersem DC uzunluğu 6A olacaktır. DC AB eşit olduğundan AB uzunluğu 6A ve EF buradan 3A olarak bulunur. A 3A, DC ve AB de 6A olmak üzere özelliği kullanırsam EFLK'nın alanının paralel kenarın alanına oranı A artı 3A'nın 6A artı 6A'ya oranıdır. Buradan EFLK'nın alanının 120'ye oranı. Buradan da 4A'nın 12'ye oranı 1 bölü 3 olduğundan 3 ile 120'yi sadeleştirdiğimde 40 cm kare olduğunu görürüm. Paralel kenarda köşegen üzerine karşılıklı köşelerden çizdiğim yükseklikler birbirine eşittir. Bunun neden ortaya çıktığını görelim. Açıya A açısı dersem, buraya da B açısı dersem iç ters açılardan burası B, burası da A derecedir. CB ve AD uzunlukları birbirine eşit. O halde buradaki üçgenler eş üçgen olacaktır. Eş üçgenlerde aynı açının karşısındaki kenar uzunlukları eşit olduğundan B'nin karşısındaki kenara H dersem burada da B'nin karşısındaki kenar H'tır. Dolayısıyla yüksekliklerin birbirine eşit olduğunu görüyorum. Aynı zamanda A'nın karşısındaki kenar burada da A'nın karşısındaki kenara eşittir. Demek ki buradaki parçalar da birbirine eşit olacaktır. Ve buradan ortaya çıkan sonuç, köşegen üzerinde aldığım herhangi bir P noktasını köşelerle birleştirdiğimde ortaya çıkan üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Neden? Çünkü tabanları ortak, yükseklikleri de eşit olması sebebiyle.
ABC'de paralel kenar AC köşegen olarak verilmiş. BKD açısı 90 derece ise KBC açısı bunun bütünleri olduğundan 90 derecedir. CPB üçgeninin alanıyla biraz önce söylediğimiz özellikten dolayı DPC üçgenin alanları birbirine eşit olacaktır. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için DC uzunluğu 9 santimdir. Yine iç ters açılardan burası 90 derecedir. DPC'nin alanı 9 çarpı 3 bölü 2. Aynı zamanda CPB üçgenin alanı olduğundan dik üçgenin alanı da dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Buradan x uzunluğu 9 bölü 2 olarak elde edilmiş olur. Paralel kenarda kullandığımız özelliklerden biri de şu. DP'nin karesi yani A'nın karesi B ile B artı C'nin çarpımıdır. Özellik yardımıyla x'in karesi eşittir 3 çarpı 3 artı 6 9 olduğundan x 3 kök 3 santimdir. Şimdi de özelliği kullanmadan bu soruyu çözelim. Kelebek benzerliğinden A'nın B'ye oranı nedir? 3'ün x'e oranıdır. A'nın B'ye oranı 3 bölü x'tir. Yine kelebek benzerliğinden bu sefer A'nın B'ye oranı x'in 6 artı 3 9'a oranına eşittir. Buradan da yine x kare 27 ve x 3 kök 3 olarak elde edilir. Paralel kenarın dışındaki bir doğruya köşelerden çizdiğim paraleller için AK artı CN toplamı DL artı BM toplamına eşittir. Bunun sebebini yamuk konusunda daha iyi anlayacağız. Burada da ifade etmek istersek paralel kenarda malum köşegenler birbirini ortalar. Buradaki paralellere bir paralel çizersem köşegenler birbirini ortaladığı için AKNC yamuğunun orta tabanı olacaktır. X uzunluğu diyelim buraya. Orta taban AK artı CN'nin yarısıdır. Yine köşegenlerin birbirini ortalaması sebebiyle ortaya çıkan DLMB yamuğunda yine burası orta taban olduğu için BM artı DL toplamının yarısı yine bize x'i vereceğinden özelliği ispatlamış oluruz. Soruda köşelerden verilen doğruya dikmeler çizildiği için bunların birbirine paralel olduğunu görüyorum. Dolayısıyla özellik yardımıyla 4 artı 6'nın 1 artı x'e eşit olması gerektiğinden x'i 9 santim olarak elde ediyorum.
Başka bir özelliğimiz de şu. Paralel kenarda köşegen üzerindeki herhangi bir noktadan kenarlara paraleller çizilirse, yani şunlar paralel olmak üzere, burada ortaya çıkan paralel kenarların alanları birbirine eşit olacaktır. Paralel kenarda kenar uzunlukları A ve B, köşegenler ise E ve F olmak üzere kenarlarla köşegenler arasında E kare artı F kare eşittir 2 parantezinde A kare artı B kare eşitliği vardır. Bu özellikte üçgende kenarortay bağıntısı yardımıyla ispatlanabiliyor. Son bir özelliğimiz de şu. Bir paralel kenarın açı ortaylarının, bakın hepsi açı ortay, kesişmesiyle oluşan dörtgen bir dikdörtgendir. Nedenini de biliyoruz. Komşu açıortaylar arasındaki açı 90 dereceydi. Buradaki her bir açı 90 derece olduğundan KLMN bir dikdörtgen olacaktır. Ve KM veya NL dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşit olduğu gibi kenar uzunluklarının farkına aynı zamanda uzunluk olarak eşittir. Yani KM ve NL AB eksi BC'dir. Gelelim eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen dört kenarı birbirine eşit olan bir paralel kenardır. Yani eşkenar dörtgen bir paralel kenar fakat bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Dolayısıyla paralel kenarın bütün özelliklerini taşır. Yani karşılıklı açılar birbirine eşittir. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Eşkenar üçgenin paralel kenar olması sebebiyle alanı taban çarpı yüksekliktir. Taban A, bütün kenar uzunlukları zaten A. Yükseklikte buradan çizdiğim yükseklikle buradan çizdiğim yükseklik birbirine eşit olduğundan alan A çarpı H olacaktır. Paralel kenar konusunu anlatırken herhangi bir paralel kenarda köşegenlerin dik kesişmediğini söylemiştik. Fakat eşkenar dörtgenin en bariz özelliklerinden biri şudur. Köşegenler birbirini dik keser. Zaten eşkenar dörtgen paralel kenar olduğu için köşegenler birbirini ortalayacaktır. Yani eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalar diyoruz. Ve köşegenler birbirini dik kestiğinden dolayı köşegenleri dik kesişen dörtgenin alanı neydi? Köşegenler çarpımının yarısıydı. O halde eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpımının yarısına eşittir. Ve eşkenar dörtgene özel başka bir durumda şudur. Köşegenlerin artık birbirini dik kestiğini biliyoruz. Aynı zamanda köşegenler açıortay olacaktır. Herhangi bir paralel kenarda köşegenler açıortay değildi ama eşkenar dörtgende köşegenlerin aynı zamanda açıortay olması gerekir. Fakat eşkenar dörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit değil. Sadece birbirini ortalar.
Köşegen uzunlukları 16 santim ve 12 santim olan eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu sorulmuş. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik kesiyor malum. Köşegen uzunlukları 16 ise köşegenler birbirini ortaladığından dolayı 8 8, burası da 6 6 olacaktır. Ortaya çıkan DEC dik üçgeni 6 8 10 üçgenidir. Dolayısıyla eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 10 santim olarak elde edilir. ABCD eşkenar dörtgen olarak verilmiş. DB köşegen ve E köşegenin orta noktası olduğundan A ve C noktalarını birleştirdiğimde nereden geçmesi lazım? E noktasından geçmesi lazım. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dik kestiği için burada Öklit kullanabilirim. H kare eşit PK'dan 36, 4 ile 9'un çarpımı olduğundan AH uzunluğu 9 santimdir. Eşkenar dörtgen bir paralel kenar olduğundan köşegenler paralel kenarı 4 eşit parçaya böldüğü için taban 13 santim, yükseklik 6 santim, 13 çarpı 6 bölü 2 4 parçadan 1 olduğundan bunu 4 ile çarptığımda eşkenar dörtgenin alanı ortaya çıkacaktır. Buradan cevap 156. ABCD eşkenar dörtgen olarak verilmiş. İç ters açılardan burası 90 derece ise burası da nedir? 90 derecedir. Şimdi eşkenar dörtgen olması sebebiyle buraya A dersem bir kenar uzunluğu A artı 4 olduğundan burası da A artı 4'tür. Peki ben A yerine ne yazarsam dik üçgende Pisagor bağıntısını sağlar? Tabii ki 6 yazarsam 6, 8, 10 üçgeni olur. Bu da bize eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğunun 10 santim olduğunu gösterir. Ve Pisagor'u uyguladığım zaman x'in karesi 10'un karesi 100 artı 64 olduğundan karekök 164 yani 2 karekök 41 olacaktır. ABC'de bir paralel kenar FC'ye A dersem DF uzunluğu 3A'dır. F noktasından DA'ya dolayısıyla CB'ye bir paralel çizersem temel benzerlikten 3'e 4 oranı olması sebebiyle buraya 3x dersem CE uzunluğu 4x'tir. CE 4x ise EB'nin 2x olması gerekir. Paralel kenarda karşılıklı kenarların eşitliğinden DA uzunluğunun 6x olması gerektiğini görüyorum. Burada aynı zamanda karşıma kelebek benzerliği çıkıyor. Kelebek benzerliğine göre bizden istenen AP'nin PF'ye oranı olduğundan bu 6x'in 3x'e oranı yani 2'ye eşittir.